Bugün sizin için Venedik'i geziyoruz. Venedik'e otobüsle gelip oradan ister tekneyle gidebilirsiniz San Marco Meydanı'na, isterseniz yürüyerek. Tekneye de grup olarak gelirseniz tekneyi kiralıyorsunuz. Günlük 10 euro gidiş dönüş o şekilde kiralayabiliyorsunuz. İsterseniz yürüyerek bir saat yürüyüşte San Marco Meydanı'na varabiliyorsunuz. Bugün de sizinle Venedik'i gezeceğiz. Güzel noktalarına uğrayacağız ve her şeyi, bütün güzellikleri sizinle paylaşacağız. Tekneden manzaralar da bu şekilde.
Casimo Vagnone, tantino piatto di maccheroni, vino, vino, eccolo qua, quanto bicchieri, quanto bicchieri, vino.
Evet, Venedik'e adımımızı attık ve kanallarla karşı karşıyayız. Evet, böyle. Böyle bunun gibi bir sürü kanal var. Ve şimdi San Marco Meydanı'na doğru gidiyoruz. Burada da yine pazarlar var hediyelik eşya için. Restoran var. Eski tarihi binalar. Ve ileride Vittorio Emanuele'nin heykeli var. Roma'da yine bunun abidesi vardı hatırlarsanız. İtalya'nın kurucularından. Evet, şimdi Venedik San Marco Meydanı'na geldik. Gördüğünüz gibi yanında eski mahkeme binası var. Burada davası görülen mahkumlar bu köprüden geçerek son kez burada bulunan hapishaneye gidiyorlarmış ve oraya girene çıkamadığı için, öleceklerini bildikleri için son kez bu köprüden manzaraya bakıp, Venedik'e bakıp hapishaneye giriyorlarmış dönmemek üzere. Yine bu kanalda gondolların geçtiği kanal, gondollar seyahatine buradan böyle başlıyor. Kanallar arasında dolaşarak bitiriyor. Evet, gördüğünüz gibi bu köprüde en kalabalık köprü, fotoğrafın en güzel çıkacağı alınabileceği köprü olduğu için köprünün üstü her zaman kalabalık ve yoğun.
E con la finestra aperta e la porta scampagnata, vino, vino, eccolo qua, quanto bicchieri, quanto bicchieri, vino, vino.
Evet, burası da San Marco Meydanı. Venedik'in tek meydanı burası. San Marco Meydanı. Arkamızda gördüğünüzde Basilico di San Marco, San Marco Kilisesi. Yine burada müzenin altına geç, ücretsiz alt kısmı gezmek, üst kısmı gezmek ücretli. Ama inanılmaz bir sıra var kilise gezmek için. Sırayı gösterebilirsen. Evet, bu sıra var. Hemen sıra arkasında gördüğünüz yapı. Burası da müze. Müze Korer Müzesi. Hemen onun solunda da Çan Kulesi var. Çan Kulesi'nde de yine inanılmaz bir sıra var girmek için. Yani burada bayağı bir zaman harcamanız gerekiyor eserleri görmeniz için. Bu gördüğünüz kilisede 1060 yılında yapımına başlanıyor. 1600'lü yıllarda yapımı bitiren bir kilise, bazilika. Ve bu atlar da, şu gördüğünüz at heykelleri de Osmanlı döneminde buraya getirilmiş bir atlar. Evet, arkamda gördüğünüz iki tane dikili taş var. O ikili taşta da zamanında idamlar o iki taşın sütunun arasında yapılıyormuş. O yüzden Venedikliler halkı için o iki taşın arasından geçmek uğursuzluk anlamına geliyormuş. Evet, Venedik'in nüfusu 230 bin olmasına rağmen yılda 20 milyon turist çekiyor. Ve gerçekten de doğru, çünkü gördüğünüz gibi her yer kalabalık ve her yerde uzun bir giriş kuyruk sırası var. Evet, meydanı görüyoruz.
Eccolo qua, quanto bicchieri minaccia fa.
Şimdi de Ponte di Rialto'dayız. Burada gördüğünüz gibi büyük kanal üzerinde bulunan 4 köprüden birisi ve en eskisi bu köprü. 48 metre uzunluğunda bu köprü. Gördüğünüz gibi çok hoş bir manzarası var.
La figliola non ci gira l'acqua sola, cali mascoli soppacci.
Bu da Ponte Rialto'nun aşağıdan görünümü. Gördüğünüz gibi büyük kanal üzerindeki 4 köprüden birisi. Burası da gondol binmek için duraklardan bir tanesi.
Già fa.
Var. Biraz hava yağmurlu ama tabii ki hava yağmurlu da olsa biz gondol turunu yapacağız dedik ve yapıyoruz. Şu an gondoldayız. Kanalların içinden Roma, Vatikan, Venedik evlerinin içinden beri geçiyoruz. Evet, gondolcu da burada. Evet. Nasıl atmosfer Ayşegül?
Süper. Çok romantik.
Evet.
Yağmurun yağması da gerçekten.
Siz de bir, evet. Yağmurda ıslanıyoruz, romantik romantik. Sırılsıklam olduk. Aşktan mı yağmurdan mı belli değil.
Dormi scocitata e con la finestra aperta e la porta scampagnata. Vino, vino, eccolo qua, quanto bicchieri, quanto bicchieri, vino, vino, eccolo qua, quanto bicchieri me n'aggia fa. Vino, vino, eccolo qua, quanto bicchieri, quanto bicchieri. Buonasera padrono di casa, t'aggiornota la serenata e ci tu ne l'hai a piacere e senti pure li bicchieri. Ci ti